Cep telefonumun şarjı bitti. Bir de baktım ki çantamda GoPro'm var. GoPro'mu çıkarttım. Bu kaydı yapıyorum. Bugün günlerden herhalde cuma. Akşam herhalde saat 8 civarı. Kardeşimin haksız tutuklanmasını öğrendim. Kardeşimle aram açık aslında Ender'le. Yani küsüz yani. Hani çok şükür ki namus meselesi değil, o değil bu değil. Para mevzusu var aramızda. O bana küstü, ben ona küstüm. Yok o bana küsünce öyle mi lan dedim. Sen bana küsüyorsun, ben de sana küstüm dedim. Mesela duydum ki tutuklanmış, oh dedim, bir güzel dövsünler dedim içeride dedim, essinler dedim. Fakat ondan sonra kızımı aradım. Kızım avukat biliyorsunuz. Kızım amcanın mevzusu nedir diye, baba dedi saçma sapan bir mevzudan dolayı tutuklandı deyince mevzuyu dedim bir anlat bana, dilekçeleri falan gönderdi. Benden çekinirmiş, gizlermiş benden. Yani benim kardeşim 2020 yılından 2021 yılına son 3-4 yıldır işte halk arasında uyuşturucu diye bilinen ama kenevir diye bildiğimiz, esrar diye bildiğimiz maddeyi kullanmaktan, almaktan, satmaktan bula bula işlem görmüş. Dedim almış mı satmış mı? Dedi ki yok dedi baba dedi böyle bir şey dedi, sorman dedi yani abes değil mi deyince gururlandım tabii ki. Neymiş mevzu deyince kızım anlattı. Bu dedi hasta bakımı için dedi Gürcistan'dan, yurt dışından, Türkiye Cumhuriyetlerden hemşire eve getiriyor ya baba dedi. Getirenler dedi otel paraları çok yüksek olduğu için dedi evini kapatmış, home office yapmış. Yani evim dese devlete tescillese polis gelip de orada arama yapamıyor. Fakat iş yeri deyince jandarmanın bir hakkı var. İki tane jandarma aldığın zaman polis teşkilatı gidip orada arama yapabiliyor. Hani diğer videolarda anlattım ya Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'yla da şeyi nedir o sen söyle. Şu an savcı gidiyor muhtemelen. Ama bakmadı halka. Görmedi. Robot gibiydi aynı. Ben göstermeyeyim gene de plakasını. İzmir plaka. Hani tuz kokunca derdini nereye yanacağım? Ben savcıya geldim. Karakola gitmedim. Cezaevine gittim önce. Cezaevinin müdürüyle konuşmak için. Fakat kapıdaki özel güvenlik, altını çiziyorum. Jandarma falan değil, özel güvenlik. Hani mesai saatleri dışında savcıyla konuşamayacağımı söyledi. Cezaevi müdürü dedi ki ya buranın cezaevinin bir müdürü bir amiri yok mu yani? Özel güvenlik şirketine mi? Özel güvenlik şirketlerinin hepsi mafya. İçeri girenler içeride kapıdaki güvenlikten kendi adamlarını, bunun adı zaten dışarıda da mafya, içeride de mafya. Devlet eğer mafyaya jandarma çekilerek, savcı çekilerek, polis çekilerek, hani cezaevindeki gardiyan çekilerek, iyi de gariban var kardeş. Gariban yani. Örneğin şimdi benim kardeşim içeride. Dışarı çıktığında 28 gün boyunca idrarında, dışkısında hani içeride ne içildiyse ne solunduysa çıkıyor. Sen bu adamı tutup da yani bunu bildiğim bir sırrı herkese Süleyman Soylu diyor ki mesela 7 yıl görev yaptım diyor. 7 yılda diyor 1 milyon tane çete çökerttim diyor. Türkiye'de Süleyman Soylu demek ki bu kadar cahilmiş. Ona demişler ki ya Sayın Bakanım, bu ülkede burası Türkiye, 1 milyon 700 bin tane çete var, örgüt var amına koyayım. Dediğinde Süleyman Soylu da 1 milyon 700'ü sigortalamış. Sigortacı ya. Lan büyük rakam demiş. Öyle bir tezgah kuralım ki amına koyayım. Bunlara çatır çatır sigorta şeyi gibi bir şey keselim. Denetimli serbestlik. Kamuya bedava çalışma var, o var, bu var. Hani adam bir sigara içiyor, bir hap içiyor. Amına koyayım siki aşağına keyifle içmiyor ya bunu. Ya karısından ayrılıyor, ya sevgilisinden ayrılıyor, ya iflas ediyor. Bir şey oluyor yani. Babası ölüyor, anası ölüyor. Durup dururken içmiyor yani. Ben mesela şimdi bira içtim. Niye içtim mesela? Kardeşimin cezaevine girmesini duydum. Abi esrar olsa keşke birisi getirse de esrar içsem yani. Yani açlıktan ben mesela yemek yemem mesela kardeşim dışarı çıkana kadar. Bak biz konuşmuyorduk ama dışarıdaydı, özgürdü. Benim kardeşim pençeleriyle ekmeğini çıkartır, taştan çıkartır. Düşünmedim o yüzden Ender hiç aç mı diye ama içeride düşünürüm aç mı diye. Çünkü bak benim giremediğim bir sisteme teslim olmuş. Özel güvenliğin, ya ben biliyorum, ben bu Samsun'un hani Türkiye'nin demografik yapısını biliyorum yani. Neyin ne olduğunu biliyorum. Bildiğim için de sen güvenliği ona verirsen, kantine buna verirsen ondan sonra bu millete sen niye böylesin? O zaman şöyle diyorum ben. Yani mesela o örneğin uyuşturucuyu devlet servis ediyor ki medyaya intikal ediyor. Savcıların baronluk yaptığı bir ülke oldu yani. Şimdi düşün ki deminki savcının Suriyeli olduğunu. Vatandaşlık numarası satılıyor ya 400 bin dolara, biliyor musun? Çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Mesela 250 bin dolara Portekiz veya 250 bin dolara İspanyol vatandaşlığı alınırken neden mesela Araplar onlar bunlar tamam geliyor da 400 bin dolar veriyor baba. 400 bin dolar veriyor. İşte o yüzden Batı'da suçlulara izin verilmeyen, parasıyla dahi izin verilmeyen sistem İçişleri Bakanı ve jandarmayı birleştirirsen Süleyman Soylu gibi bir sigortacıyı hani adeta poliçe yaparsın Türkiye Cumhuriyeti tapusu. O da çatır çatır kesti yani. Eskiden elle yazılan tapular şimdi yani tapunun bir şanı vardı. İnsan bir arsa aldığı zaman o tapuyu böyle sandıklarda saklardı. Yani aman kaybetmeyeyim diye. Çünkü bir devir geldi, Osmanlı yıkıldı, Osmanlı lağvedildi. Osmanlı'da tapusu olanların tapusu başkalarına satıldı. Kimler sattı bunu? Cumhuriyet'in ilk kurulduğunda adına vergi dendi, sistem dendi. Halk da buna tamam dedi yani, isyan etmedi. Ama zamanı vardı. Hani 50 yıldı, 10 yıldı, 100 yıldı. Mesela biz 10. yıl marşını neden söyleriz? Aradan 10 yıl geçmiş canım, neden tekrarlarız deriz mesela. Ne diyor orada? Çıktık diyor açık alınla.
10 yılda, her 10 yılda bir savaşta. Düşün ki bir devlet, ben 45 yaşındayım, savaş görmedim. Gördüm tabii, Irak'ta, Afganistan'da bombalar yağardı her gece. Biz durmadan sevişirdik diyor mesela şarkıda. Ama ben görmedim başıma yağan bir bomba. Güneydoğu'daki yurttaşlarımızın böyle bir iddiası var. Eğer devletimiz burada terör operasyon yapılacak, boşaltın burayı dediğinde halk boşaltmadıysa, halktan da terör diye bizim bildiğimiz durumun içerisindeki sonradan öğrendiğimiz ortak şehitlerin, ortak paydaşlarımızın, ortak acılarımızın olduğu, birimizin öbürüne şehit derken öbürünün o da benim oğlumdu dediği, annelerin feryadının hatta gözyaşlarının birbirine karıştığı bir süreç olmuştur. Şimdi polis memuru bakıyor bana. Elimde size ben kaydı yaparken ne yapacak acaba diyor. Ne yapacağını bilmiyor. Yani bilse ki şarjım bitti. İçine bulursa. Gül, şarjım bitti. Telefon kapanabilir. Ben Adliye Sarayı'nın bir tane kapısı açık, onun kapısındayım bacım.
Motoru buradan al, yavaş yavaş git.
He he, aynen otopark girişindeyim. Tamam hadi gel.
Mustafa Bey.
Efendim?
Motorunuzu kaldırımdan alın, yavaş yavaş gidin kardeşim.
Yok, ben buradayım abi. Kardeşim çıkmadan gitmem ben.
Tamam da bu motoru buradan al bak.
Yazsınlar. Yazsınlar.
Gerek mi?
Yazsınlar olsun.
O tarafa bak.
Az.
Bak beni dinle.
Vallahi sen beni dinlemedin. Ben seni hayatta dinlemem.
Motoru buradan al, karşıya bak. Ceza bak. Resmi çekeceğim, trafik. Bak, Yunusları çağıracağım. Gerek yok.
Çağır abi.
Güzel bir insansın. Çek al hadi.
Çağır abi.
Beni dinle bak, daha güzel davran.
Yok yani bomba var onda, bir çekemem yani. <laughs> Memur Bey üniformasını giydi, ilk başlangıçlarda öyle değildi. Gerçi ona da kılıf uydururlar. Ben Gündoğusu diye bir operasyonda adım alındı benim. Soyadı belli olmayan Mustafa diye. Çok şaşırmıştım. Hatta o dönemin savcısı bana siz istihbarat personeli misiniz diye sormuştu. Nasıl yani dedim. Belki dedi senin de haberin yok dedi. Deden dedi MİTçidir, babam MİTçidir. Belki de sen bile MİTçi olabilirsin dedi hani. Yani sen gizlersen ben de anlayamam. Dedim vallahi dedim ben MİTçi değilim. Babam dedim kaynakçı. Dedem dedim köyde bir balıkçı. Bir dedim oğlum var daha 8 yaşında. Savcı o zaman gülmüştü. Belki de o MİTçidir demişti. O yüzden ben benim oğlumun ne iş yaptığını soranlara hep MİTçidir derim. Çünkü oğlumun adını devlet makamlarında benim bir oğlum var diye ben hiçbir zaman karakolda oğlum var mı, kızım var mı sorusuyla karşılaşmadım. Çünkü eğer karakola düştüğünüzde arkadaşlar her ne kadar yakasında ay yıldız üniforma olsa da, her ne kadar kamu kurumunun bayrağının, Türk bayrağının altı olsa da yanında mutlaka, yakasında mutlaka bir ay yıldızlı. Şu an özel güvenlik koyuyorlar bundan dolayı.
Bu zekice planlanmış özel güvenlik şirketinin personeline öyle bakıyorum, takip ediyorum. İşleme geçecek mi, eyleme geçecek mi? Buna nokta görevi deniyor. Nasıl ki ben VFS'de mesela vize sürecinde çok muhteşem bir vize süreci yaşadık. Oradaki eğitilmiş akreditasyonun ne kadar önemli olduğunu araştırmak lazım. Şu polis memurunun görev olduğu karakol mu akredite, o güvenlik şirketi mi akredite? Eğer gerçekten güvenlik şirketi akrediteyse artık polis alımını durdurması lazım devletimizin. Çok güzel bir uygulama. Halkımızın içinden yetişmiş çocuklar, üniversite okumuşlar veya belli bir eğitimden geçmişler. Genç kadro asgari ücretle de olsa kamu kurum ve kuruluşlarını canları başları üzerine korumaya şey yapmışlar, ehliyet almışlar. Belli ki güzel bir denetimden geçiyorlar. Dolayısıyla polis teşkilatı yok olan meslekler arasında yerini alabilir artık. Yani bir kere ahlaken de çok yanlış. Birinin 17 bin lira aldığı yerde birinin 90 bin lira alıp da birinin 17 bin lira alanın sadece yakasına yıldız taktığı sisteme polis teşkilatı yenilmiştir yani. Nokta. Hani burada polisler şerefsizdir, polisler odur budur değil mevzu. Hani sistemin kokuşmuşluğu tabii ki polislere sirayet edecek. Tabii ki Diyanet'teki bir kokuşmuşluk imamlara sirayet edecek. Hani ayete uydurma, kılıfa uydurma. Hani diyor ya develer bile 6 ayda bir zıplar. Hani yıl, yani 7'yi bulman lazım. O yüzden mesela Yahudiliğin en büyük şeyidir. 7'de duracaksın. Allah diyeceksin. İşi gücü bırakacaksın baba. Ona tatil günü demişler. Yani 6 gün çalışalım, para kazanalım, 6 gün savaşalım, 6 gün sevişelim ama bir gün Allah diyelim. Buna Yahudilik deniyor. İslam o bir gün sabahtan akşama kadar olan o Yahudilerin yaptığı işte ağlamaları, gözyaşlarını kurutacak kadar ağlamalarını hafifletmiş mesela. Ne yapmış? 5'e bölmüş günde. Yani senin yemene karışmamış, içmene karışmamış. Demişler ki ya burada bir ayrıcalık var, oruç koymuş mesela. Demiş ki o zaman dilinizi de terbiye edin demiş. Çünkü muhteşem bir olaydır oruç. Yani bir insanın örneğin düzenli ibadet iskelet sistemine, kan dolaşım sistemine, sindirim sistemine yani adeta senin için, vücudun için şart. Yani biz niye namaz kılıyoruz baba dediğinde o askeriyede yaptığın veya spor salonunda yaptığın zayıflamak için ameliyat olduğun sistemle namaz kılsan düzeliyor sistem. Fabrika ayarlarına dönüyorsun hep. Genç kalıyorsun yani. Hani cennet cehennem orası senin amelinde farklı. Mesela sadece sağlıklı olmak için namaz kılıyorum. Güzel bir gerekçe. Yani spor yapamıyoruz bari namaz kılıyoruz mesela. Çok muhteşem bir olay. Hani sen onu dururken mesela orada örneğin Fatiha suresini okuduğun süre var ya, mesela eğildin, rükuya geçtin. Ne diyor? Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala. Fazla bekletmiyor. Mesela ayaktayken de diyor ki ayakta dururken örneğin Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. İhdinas sıratal lezine elhamte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ben şimdi bebek kokusunda Samsun Adliye Adalet Sarayı'nın önünde kardeşim için yani yitirilen adalet mekanizmasında adalet arıyorum. Eminim ki birazdan annem gelecek, kız kardeşim gelecek. Adalet karşıda, biz adaletin karşısında. Kardeşimiz de haksız yere cezaevinde. Eğer bir suçu varsa biz kardeşimizin cezasını vermek için buradayız derlerse ki bize hırsızlık yaptı, kardeşimizin elini keseceğiz. Allah'ın hükümleri yeterlidir. Belli ki Atatürk'ün kanunlarına göre girilmiş Cumhuriyet'te kapısında Atatürk'ün dediği gibi ay yıldız bayrağı göremediğim bir adalet sarayında acaba eski adalet sarayına mı gitsem ya? Yani halkı böyle mi? Yeni adalet saraylarına mı karşılıyor? Yani olmayan adalet yeni yapılan binalarda olan adalet, orada da icra var. Yani alacak verecekte de adalet yok. Çünkü ben yargıda kazandığım alacak vereceklerimin hepsini hiçbirisinin hakkını şey yapamadım. Devlet alacağını aldı ama. Yani bütün yargılama giderlerini falan tahsis etti. Mesela ben çalınan fotoğraf makinemi çalan hala da gözümün önünde geziyor. Küfreder gibi ceza bile almadı. Hadi alsa bile makinem gelmedi. Kaç yıl oldu yani. Kızımın düğün resmini çekecektim. Nikah resmini çekemedim mesela. En iyisini almıştım ben ona. Baba neden bu kadar para veriyorsun dediği zaman kızım bir gün mezun olacaksın. Mezun olduğunda ya bir hırsız tamam çalarsın da kızımın mezuniyet günü çekilmesi için alınan bir fotoğraf makinesini çalmak nedir arkadaş? Hem de sana kızımın eşyaları var bak burada Fatih. Evsiz kaldığın için benim de bütün evlerim kirada olduğu için seni ancak buraya verebilirim. Normalde bu evi ben kiraya versem dünyanın parası, bak sana verdiğim değeri anla. Ve ne olursun kızımın eşyalarına zarar verme. Sigara mı içeceksin? Çık balkonda iç. Burada içme. Bunu dediğim Fatih ne yaptı? Kızımın mobilyalarını hep yaktı. Sigara yanı evi teslim aldığında. Çamaşır makinesini satmış, bulaşık makinesini satmış, kızımın fotoğraf makinesini de satmış. Dava açtım hayatımda ilk kez ona. Güveni kötüye kullanmaktan ve orospu çocuğu. Annesi hayatta olan, halen gözümün önünde gezen Fatih Şahin denilen orospu çocuğu. Neyse. Hak aradığımız yolda şarjımız bitti. Şarjımız bitse de biz şarjımızı yerine getiririz. Annemle babam da geldi. Evet, şu an annemle babam yargı sistemine, ayrıldığım eşim de yargı sistemine giriş yaptı. Aynen. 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 Şu an annem babam, şarjım çok az. Arabadan inenler adalet sisteminde. Adalet sisteminde, evet. Evet, adalet sisteminde annem babam Adalet sisteminde annem babam dışarıda Samsun Adalet Sarayı'nda demin benim girdiğim gibi girdi. Polis memuru, polis memuru, polis memuru arkadaş. Bakalım annemle babamı. Aha oğlum da gelmiş. Kanada'da yaşayan oğlum da gelmiş. Biliyordum geleceklerini. Geleceklerini biliyordum. Evet. Kızım avukat Selda şu an kimliğini gösteriyor. En gururlandığım an. Babasını dışarı atan sistemde oğlum Kanada'dan, kızım da avukat kimliğiyle yakasında ay yıldız olmayan sadece polis rozeti olan, ay yıldız kimliği sadece şeyde güvenlikte olan polis memurlarıyla birlikte, evet, aile bireylerim de adaletin dışına çıkartıldı. Oğlum da geldi. Kardeşim Ender çıkmadan, o savcı buraya gelmeden eylemimizi silah kullanmadan gerçekleştirdiğimiz eylemimizi, gerçekleştirdiğimiz bu eylemi devam ettiriyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Bacım da geldi. Dediğim gibi aile boyu ulaşamadığımız Adli Adalet Sarayı'nda savcılık makamının önünde ulaşamadığımız savcı. Başörtülü türbanlı insanlar girdi. Selda ellerini kollarını sallayarak çektim ben kamerayı.
Şikayetçi olmak için girmişlerdi bir konuda.
Ben niye sokmadılar? Beni neden sokmadılar? Ben senin o arattırdığın Özlem dedi ki sen git savcı oradaydı onunla konuş dedi.
Tamam ben giriyorum şimdi.
Gir, beni savcıyla konuşturacak nokta. Savcıyla konuşmadan, tamam, savcıyla konuşmadan ben şuradan şuraya gitmem.
Gel öyle otur.
Avukat kızım gidiyor şu an.
Tamam gel şurada kafeye geçelim.
Şarjım az, kapandı.